Sebastián Szymanski kısa süre önce kendisini Fenerbahçe'ye getiren menajeri Mariusz Piekarski, B M G Sport ile yollarını ayırdı. En önemli nedeni yaz transfer döneminde Lyon'a transfer olmak istediği süreçte yaşananlar olarak değerlendirildi. Polonyalı oyuncu ayrılmak istiyordu. Ancak Piekarski, Fransız ekibiyle olan görüşmelerde bir türlü istediği anlaşmayı yapamadı. Kaynak, Haber Merkezi, T E D E S C O N U N birinci tercihi değil, Polonyalı oyuncu daha büyük bir menajerlik şirketi olan Wasserman Football ile anlaştı. Szymanski'nin amacı kariyerinde ilerleme kaydetmek. Özellikle Ocak ayında karşısına çıkacak fırsatları değerlendirmek. Çünkü sarı lacivertli taraftarlarla arasındaki bağın koptuğunu düşünüyor. Zaten teknik direktör Domenico Tedesco'nun da artık birinci tercihi değil. Bu yüzden zamanında konuşulan otuz ila kırk milyon euroluk rakamların kulübün kasasına girmesini beklemek şu an için hayalicilikten öte. Dinamo M O S K O V A N I N satın alma hakkı, Szymanski, Fenerbahçe'ye dokuz yetmiş beş milyon euroya, Transfermarkt verilerine göre, geldi. Sözleşmesinde Dinamo Moskova'nın sonraki satıştan payı var. Polonyalı oyuncu Ocak ayında ya da yaz transfer döneminde satılamazsa sözleşmesi iki bin yirmi yedide biteceği için kritik bir süreç başlayacak. Sarı lacivertli kulüpten bedelsiz ayrılması durumu ortaya çıkacak. Polak oyuncunun bu süreci Wasserman'ın yürütmesini istediğini tahmin etmek zor değil. dört yüzden fazla üst düzey futbolcu, Wasserman Football çok sayıda oyuncuyu, dört yüzden fazlası birinci lig oyuncu, temsil ediyor. Temsil edilen oyuncuların bulunduğu kulüpler arasında Real Madrid, Fede Valverde gibi dünya devleri de yer alıyor. Wasserman'ın Fenerbahçe ile çok fazla yakın bağları var, ancak bunlar çok da iyi mutu bağlar değil. Damien Comolli döneminde Hollanda merkezli şirketle çok sık çalışıldı. Cocu'dan Zajc'a pek çok isim Wasserman'dan alındı.